Baba yemeği yere fırlatır ve şöyle der: "Benim kızımın yediği yemeği sen yemeyeceksin." Kız ağlamaya başlar ve der ki, "Baba neden böyle yapıyorsun? Çok açım." Baba bağırır, "Bana baba deme, bana Sebastian diyeceksin. Sana bunu kaç kere söyledim." Tam o sırada eşi içeri girer ve der ki, "Çocukla neden böyle konuşuyorsun?" Adam der ki, "Gel de gör, neden benim prensesimle aynı yemeği yiyor?" Kadın der ki, "Onu aç bırakamayız, ona da yemek vermeliyim." Adam öfkeyle der ki, "Hepiniz sadece benim karar verdiğim şeyi yiyeceksiniz ve sana defalarca söyledim, o benim kızım gibi yiyemez." Kadın der ki, "Beni bu çocukla birlikte kabul ettin. İkisi de senin kızın." Adam bağırır, "Hangi kızlar? O benim kızım değil. Gerçek babasının kim olduğunu bile bilmiyoruz." Şımartılmış kızını alır ve gider. Anne küçük kızı sarılarak teselli eder ve der ki, "Merak etme, her şey iyi olacak." Adam boğazını temizleyerek geri gelir ve der ki, "Bu arada yemeğimi getir. Sen," kızı işaret eder. "Git su ısıt. Ayak masajı istiyorum. Çabuk." Öfkeyle çıkar gider. Bir süre sonra şımartılmış kız üvey kız kardeşinin yanına gelir ve der ki, "Hey sen hizmetçi, kıyafetlerimi yıka. Dışarı çıkmam lazım. Her şey kirli." Kız reddedince baba bağırır. "Onu duymadın mı? Git kıyafetlerini yıka." Kız korkar ve gidip çamaşırları yıkar. Bu sırada anne mutfakta yemek yapmaktadır. Kızı için endişelenir. Gizlice kızına biraz yemek ayırır ve bir çekmecenin içine koyar. Kocasına yemeği götürürken kızına küçük bir not verir. Kız notu okur. Notta şöyle yazmaktadır: "Yemeğin çekmecenin içinde." Kız mutfağa gider ve gizli yemeğini yemeye başlar. Baba odasında yemek yerken mutfaktan radyonun sesini duyar. Hemen mutfağa koşar. Şımartılmış kız bağırır. "Baba, o bizim yemeğimizi yiyordu." Baba sinirlenir ve kıza bağırır. "Yemek hakkında sana ne demiştim?" Kadın aralarına girer ve yumuşak bir sesle der ki, "Lütfen ona böyle bağırma. O da senin kızın, ikisi de kardeş." Adam bağırır. "Sana söyledim, o benim kızım değil. Gerçek babasının kim olduğunu bile bilmiyoruz." Kadın ağlayarak der ki, "Neden böyle davranıyorsun? Önceden ona iyi davranırdın. Gabi geldiğinden beri değiştin." Baba kıza odasına gitmesini emreder. Ertesi gün baba eve çok kötü bir halde gelir. Şımartılmış kızı der ki, "Baba sana ne oldu?" Adam der ki, "Canım soyuldum. Her şeyimi aldılar ve beni dövdüler." Şımartılmış kız der ki, "Ah hayır baba, çok kirlisin. Elbisemi mahvedeceksin." Tam o sırada üvey kız Lucy koşarak gelir ve der ki, "Baba ne oldu? Sana kim zarar verdi?" Şımartılmış kız der ki, "Ona dokunma. Çok kirli." Lucy der ki, "Senin için ilaç getireceğim." Baba şaşkınlıkla bakar ve der ki, "Teşekkür ederim Lucy. Kirlenmeyi umursamıyor musun?" Lucy der ki, "Hayır, sen yaralısın." Anne de gelir. Şımartılmış kız yüksek sesle der ki, "Of, çok fazla drama. Baba bana para ver. Şeker istiyorum." Anne öfkeyle der ki, "Şeker mi? Babanın yaralı olduğunu görmüyor musun?" Şımartılmış kız der ki, "Umurumda değil baba. Şekerlerim." Baba bağırır, "Ben sana bunu mu öğrettim? Ben yaralıyım ve sen sadece elbiseni ve şekerleri düşünüyorsun. Lucy'den örnek al. Ona kötü davrandığımız halde o hala iyi kalpli." Lucy'ye bakar ve der ki, "Lütfen beni affet. Sana hiç kızım gibi davranmadım ama şimdi biliyorum ki sen de benim kızımsın." Kadın sevinçle der ki, "Ne? Sonunda onu kızın olarak kabul ettin mi?" Adam der ki, "Evet, o benim kızım ve mutlu bir aile olmamızı istiyorum." Sonra şımartılmış kızına der ki, "Kız kardeşinden özür dile ve ona iyi davran." Şımartılmış kız özür diler ve der ki, "Bugünden itibaren kardeşiz."